Migros Haftanın Fırsatları. İndirimli Ürünler, yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş. InfoRehber.
Data is everything.
Merhaba, Info Rehber'e hoş geldiniz. Bu hafta Migros'ta yüzde kırk ve üzeri indirimde olan tam seksen adet ürün var. Gıda, içecek, temizlik ürünleri, kişisel bakım ve diğer ürünler. Hepsi bu videoda. Her hafta güncel fiyatları ve kampanyaları sizler için takip ediyoruz. Yeni fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gıda ve içecek reyonu, indirimli ürünler. Torku Minelli Mix sütlü çikolata, üç yüz elli gram. yüzde yetmiş money indirimli, yüz yedi T L. Şölen Octavia pirinç patlaklı çikolata kilosu. yüzde yetmiş money indirimli, yüz altmış iki T L. Dardanel ayçiçek yağlı ton balığı, iki çarpı yüz kırk gram. yüzde altmış bir money indirimli, yüz yirmi beş T L. Erikli su, on iki çarpı üç yüz otuz mililitre. yüzde altmış bir money indirimli, elli beş T L. Tukaş Basiliko makarna sosu, üç yüz altmış gram. yüzde elli yedi money indirimli, otuz dört T L. Gurmepek ızgara köfte, fusilli napolitan, üç yüz gram. yüzde elli dört money indirimli, yüz kırk beş T L. Süperfresh parmak patates, bir kilo. yüzde elli üç money indirimli, doksan dokuz T L. Gurmepek tavuk şiş, bulgur pilavı, üç yüz seksen gram. yüzde elli iki, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz yirmi beş T L. Eksotik portakal suyu, üç yüz mililitre. yüzde elli bir money indirimli, kırk sekiz T L. Doğadan Earl Grey çay bardak poşeti, ellili. yüzde elli money indirimli, yetmiş dokuz T L. Doğadan geleneksel Karadeniz demlik poşet çay, kırk sekizli. yüzde elli money indirimli, otuz sekiz T L. Gurmepek Hünkar beğendi, iki yüz elli gram. yüzde kırk altı money indirimli, yüz yetmiş beş T L. Pepsi Cola, altı çarpı iki yüz mililitre. yüzde kırk beş money indirimli, doksan T L. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. Lotus Biscoff, karamelli bisküvi, iki yüz elli gram. yüzde kırk beş money indirimli, yüz elli T L.
Kalve ikili set, ketçap altı yüz on gram, mayonez beş yüz kırk gram. yüzde kırk beş, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz otuz T L. Gurmepek tatlı ekşi soslu tavuk, pirinç pilavı, üç yüz seksen gram. yüzde kırk dört money indirimli, yüz kırk beş T L. Milka sürülebilir fındık ezmesi, altı yüz gram. yüzde kırk üç money indirimli, yüz yetmiş T L. Gurmepek barbekü soslu tavuk, fusilli makarna, üç yüz altmış gram. yüzde kırk üç money indirimli, yüz kırk beş T L. Altın Kılıç tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri, beş yüz gram. yüzde kırk iki, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz elli dokuz T L. Tchibo Gold Selection çekirdek kahve, beş yüz gram. yüzde kırk iki, seç-al elli T L üzeri indirimli, üç yüz kırk dokuz T L. Hasata basmati pirinç, bir kilo. yüzde kırk bir money indirimli, seksen beş T L. Coca-Cola kutu, altı çarpı iki yüz elli mililitre. yüzde kırk bir, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz kırk beş T L. Fanta portakal aromalı kutu, altı çarpı iki yüz elli mililitre. yüzde kırk bir, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz kırk beş T L. Sprite limon aromalı gazoz kutu, altı çarpı iki yüz elli mililitre. yüzde kırk bir, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz kırk beş T L. Efor Harman siyah çay, beş yüz gram. yüzde kırk money indirimli, altmış T L. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. Kişisel bakım reyonu, indirimli ürünler. Nivea krem, tüm ciltler için nemlendirici krem, yetmiş beş mililitre. yüzde altmış yedi money indirimli, yetmiş T L. Colgate, hassasiyete anında çözüm, diş macunu, yetmiş beş mililitre. yüzde altmış altı, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz T L. L'Oreal Paris, Men Expert Magnesium Defense Duş Jeli. yüzde altmış üç money indirimli, yüz elli T L. Neutrogena besleyici bakım kremi, üç yüz mililitre. yüzde altmış money indirimli, doksan T L. Derby Samurai üç Platinum, dokuz artı üç poşet. yüzde elli dokuz money indirimli, yüz elli T L. Sleepy Sensitive ıslak havlu, üç paket ellili. yüzde elli sekiz money indirimli, elli T L.
Selpak, kaşmir özlü tuvalet kağıdı, on altılı. yüzde elli dört, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz otuz T L. Arkonem, ekstra nemlendirici, iki yüz elli mililitre. yüzde elli üç money indirimli, yüz T L. Dermoskin, prebiyotik duş jeli, aloe vera, beş yüz mililitre. yüzde elli üç money indirimli, doksan T L. Nivea krem, iki yüz elli mililitre. yüzde elli iki money indirimli, yüz yetmiş T L. Herbal Essences, yatıştırıcı aloe içeren şampuan, üç yüz elli mililitre. yüzde elli money indirimli, iki yüz elli T L. Molped Pure, Soft Gece, Süper Ekonomik, on altılı paket. yüzde elli money indirimli, seksen beş T L. Colgate Gum Invigorate, ağız bakım suyu, beş yüz mililitre. yüzde elli money indirimli, doksan T L. Sire Aseptine, güneş koruyucu krem baby, elli S P F, doksan mililitre. yüzde kırk dokuz money indirimli, yüz kırk T L. Solo, bambu katkılı tuvalet kağıdı, otuz ikili paket. yüzde kırk dokuz money indirimli, yüz doksan T L. Johnson's bebek şampuanı, yedi yüz elli mililitre. yüzde kırk sekiz money indirimli, yüz yirmi beş T L. Arkonem, klasik krem natürel, iki yüz elli mililitre. yüzde kırk yedi money indirimli, yüz T L. Dalin, orman meyveli köpük sabun, iki yüz mililitre. yüzde kırk yedi money indirimli, seksen T L. Palmolive Beauty Serum, aloe vera özü duş jeli, beş yüz mililitre. yüzde kırk dört money indirimli, yüz T L. Duru Fresh Sensations, Okyanus ferahlığı duş jeli, dört yüz elli mililitre. yüzde kırk üç money indirimli, yüz otuz T L. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. Temizlik reyonu, indirimli ürünler. Bingo Matik toz deterjan, premium renkliler, yedi kilo. yüzde elli bir money indirimli, iki yüz seksen T L. Duru granül sabun, klasik, bir kilo. yüzde elli money indirimli, yüz elli T L.
Turko, doğadan yüzey temizlik havlusu, yüzlü paket. yüzde elli, seç-al elli T L üzeri indirimli, altmış T L. Domestos, köpük beyaz dört yüz elli mililitre, dağ esintisi, yedi yüz elli mililitre. yüzde elli, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz T L. Nano yüzey temizlik havlusu, beyaz sabun, yüzlü paket. yüzde elli money indirimli, altmış T L. Yumoş sıvı bakım deterjanı, canlandırıcı terapi, otuz yıkama. yüzde elli money indirimli, yüz elli T L. Bref Power, aktif çam, iki çarpı elli gram. yüzde kırk sekiz money indirimli, yetmiş T L. mister Muscle, köpüren jel tuvalet temizleyici, Marine, yedi yüz elli mililitre. yüzde kırk altı money indirimli, yetmiş beş T L. Omo çamaşır makinesi temizleyicisi, çam esintisi, iki çarpı iki yüz mililitre. yüzde kırk altı money indirimli, yüz yirmi beş T L. Rinso toz çamaşır deterjanı, limon ve karbonat, bir buçuk kilo. yüzde kırk altı money indirimli, yetmiş T L. Tursilmatik toz çamaşır deterjanı, Leylak Bahçesi, elli üç yıkama. yüzde kırk beş money indirimli, iki yüz elli T L. Perwoll renkli sıvı deterjan, elli dört yıkama. yüzde kırk dört money indirimli, yüz seksen dokuz T L. Domestos V C Blok, çam ferahlığı, beş çarpı elli gram. yüzde kırk üç money indirimli, yüz yetmiş T L. Fairy Platinum Hijyen, sıvı bulaşık deterjanı, bin beş yüz mililitre. yüzde kırk üç, seç-al elli T L üzeri indirimli, yüz elli T L. Fairy Mucize, otuzlu paket. yüzde kırk üç money indirimli, dört yüz T L. Omo sık yıkananlar, toz çamaşır deterjanı, üç kilo. yüzde kırk üç money indirimli, yüz altmış T L. Cif Power and Shine Spray, mutfak için, yedi yüz elli mililitre. yüzde kırk üç money indirimli, seksen T L. Omo, Aktif Fresh Beyazlar, toz çamaşır deterjanı, yirmi yıkama. yüzde kırk iki money indirimli, iki yüz T L. Bingo sıvı deterjan, beyaz sabun, yirmi yedi yıkama. yüzde kırk iki money indirimli, yüz kırk T L. Fairy Platinum, otuzlu paket. yüzde kırk bir money indirimli, iki yüz kırk T L. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. Ev ve mutfak reyonu, indirimli ürünler.
Loves and Plus, Atatürk imzalı kupa, iki yüz yirmi beş cc. yüzde elli iki money indirimli, elli beş T L. Cook Eco buzdolabı poşeti, büyük boy seksenli paket. yüzde elli money indirimli, altmış T L. Macromax Ekstra güçlü çöp torbası, büyük boy onlu paket. yüzde elli money indirimli, otuz T L. Cook Eco buzdolabı poşeti, küçük boy yüz altmışlı paket. yüzde elli money indirimli, altmış T L. Koroplast, üç artı bir buzdolabı poşeti, orta boy ve çöp torbası set. yüzde kırk yedi money indirimli, yüz otuz T L. Macromax Stretch Film, yüz metre, kesme bıçağı hediyeli. yüzde kırk yedi money indirimli, yüz altmış T L. Macromax büzgülü büyük çöp torbası, vanilyalı yirmili paket. yüzde kırk altı money indirimli, yüz T L. Macromax, rengarenk sünger, onlu paket. yüzde kırk altı money indirimli, yetmiş T L. Macromax, rengarenk mikrofiber bez, dörtlü paket. yüzde kırk dört money indirimli, yüz kırk T L. Macromax buzdolabı poşeti, büyük boy ellili paket. yüzde kırk iki money indirimli, yetmiş T L. Migros haftanın fırsatları. İndirimli ürünler, yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş. Her hafta güncel fiyatları ve kampanyaları sizler için takip ediyoruz. Yeni fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu haftanın en dikkat çeken indirimi sizce hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Gelecek hafta yeni indirim fırsatlarıyla Info Rehber'de görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.